Merhaba, ben Tanju Özçelik. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu hastalıkla ilk tanışmamız oldu. Daha sonra annemden ve kadavradan olmak üzere iki böbrek nakli geçirdim. Nakil sonrası diyalizle tekrar dönme durumunda kaldık. Normal diyalize girerken e, özellikle iş yerimizin olması nedeniyle zamanla ilgili problemlerim vardı. E, bu kanunun çıkması bizim için çok e, yerinde oldu. Home diyaliz e, zaman açısından, öncelikle işim açısından birçok şeyler kazandırdı bize. Normal diyalizin getirmiş olduğu dört saatlik diyalizdeki yan etkilerin hepsi ortadan kalkmış oldu. Şu anda fosfor düzeyi normal sınırlar içerisine e, erişmiş durumda. Tansiyon kaybı, e, tansiyon düşüklüğü olmuyor. Kullandığım e, ilaçlar vardı. Bunlar hepsi şimdi e, bitti. Kan e, yapıcı ilaçlar vardı. Bunları da kullanmıyoruz. Home diyalize başlamanın hiçbir ekonomik külfeti olmadı. Gerekli home diyaliz öncesi bütün tetkikler ilgili teknisyenler tarafından yapıldı. Yani herkesin kafasında şöyle bir problem oluşmuş olabilir. Acaba biz bir eğitime başladığımız zaman malzeme yönünden bir sıkıntı duyar mıyız? Hayır, böyle bir sıkıntı yok. Malzemeler her ay düzenli olarak evinize kadar getiriliyor. Hatta çocuklar bazen dayanamayıp odaya kadar getirip yerleştirdikleri bile oluyor. Bir problem yaşadığında bu problemleri öncelikle kendi bize verilen eğitimler çerçevesinde çözmeye çalışıyoruz. Çözemediğimiz problem olduğu takdirde de bizde irtibat numaraları olan e, hemşirelerimizin, eğitim hemşirelerimizin ve doktorlarımızın adres ve telefonları var. Onları arıyoruz. E, telefonlardan ulaşıp problemin çözümünü telefonla hallediyoruz.
Bizim hayatımızda çok büyük bir değişiklik yarattı. Eşimle çok vakit geçirmemi sağladı. Yani normal zamanda ben e, haftanın üç günü diyalize girdiği için e, yani ben çok fazla göremiyordum. E, iş çalıştığım için, ofisimiz olduğu için. E, ben ofise gidiyorum, o diyalizden geliyor. E, tansiyon düşük oluyor, ofise gelmiyor ya da e, geç geliyor. Öyle geçiyordu yani sağlıksızdı. E, ama şimdi yirmi dört saat beraberiz. Ben çok mutluyum.
Diyalize başlamadan önce en büyük korkulardan bir tanesi iğnelerin girilmesi konusunda oluyor.
Ama zaman içerisinde e, bunun çok zor bir şey olmadığı e, ve kolaylıkla başarılabileceğine inanıyorum. Ki öyle oldu bende de. Gerek home diyalize girmem esnasında gerekse çıkışta e, eşim e, en büyük yardımcılarından biri. Girişte bantlamaları ve çıkıştaki işlemleri de yine kendisi yapıyor. Hatta işlem bittikten sonra diyaliz sonrasında yine makinenin temizliğini de ona verdim.
Hayatım boyunca enjektör elime almamışımdır. İlk defa burada e, enjektör aldım elime. E, ilacını, e, heparin ilacını ben enjektörü aktarıyorum ve öğrendim. Yani yarım hemşire oldum sayılır ama bundan bir yıl sonra da herhalde tam hemşire olurum. Bayağı ilerleme kaydediyorum. E, eğitim alıyorum yani, öğreniyorum da bu işi. E, ne kadar, yani ne kadar iyi öğrenirsem eşime o kadar e, daha iyi faydalı olacağıma inanıyorum.
Bunun Allah'ın bize bir lütfu olduğuna inanıyorum. İyi ki diyaliz makinesi var. Çünkü insanlar ilk zamanlarda e, bu hastalıktan dolayı hayatlarını kaybediyorlarmış. Şimdi ise böyle bir şey yok. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde özellikle home diyalizde evde bunu sürdürebilmek çok daha iyi şartlarda mümkün.